Öbek kovanın tam girişinde olsaydı arkadaşlar kovanın giriş çıkışına da engel olacaktı. Dolayısıyla arıcılar ne yapması lazım? Kovan uçuyor mu bakması lazım. Kovanın hemen giriş deliğinde böyle arı öbeği, ölmüş arı öbeği var mı ona da bakması lazım. İçeride de şöyle bir manzara olabileceğini düşünmesi lazım. Yani kovanın bir kısmı. Değerli arkadaşlar, Bayarici kanalına hoş geldiniz. Bugün 12 Şubat 2022 tarihi. Hava güzel, arılar polen getirmeye başladılar. Temizlik yapıyorlar. Burada bir kara kovan kasnak balım kalmış arkadaşlar. Buraya vermişim. Arılar da bunu temizliyorlar. Arka taraf boş. Henüz bitirmemişler. Demek ki fazla ihtiyaçları olmadı. Bu kovanım da daha önce hırsızlardan bir zarar görmüştü. Dışarı atmışlardı bu peteği. Ben de buraya dışa koydum ki balını yesinler. Büyük oranda yemişler. Az bir miktar kalmış. Onu da yiyince arkadaşlar kovandan uzaklaştırabilirim. Çünkü petek kırılmış. Şimdi arkadaşlar şu peteğe bakıyoruz. Stoğumuz güzel. Arı miktarımız fena değil. Kovanın ana arısının olup olmadığına, besin miktarının yeterli olup olmadığına arkadaşlar dikkat ediyoruz. Öncelikle besin, çünkü besin olmazsa arılarımız hayatta kalamazlar. Günler içinde öldüğünü görürüz. Öncelikle besine bakıyoruz. Sonra ana arı var mı? Varsa yumurta atıyor mu arkadaşlar? Ona odaklanıyoruz. Şöyle ana arımız burada. Boyaları biraz dökülmüş. Mavi bir anaydı arkadaşlar. Evet, kanadının hemen kenarında da az bir mavi boya kırıntısı var. Ve anarımız yumurta atmış arkadaşlar. Çerçevenin iki tarafında da yumurtası var arkadaşlar. Yeni atmış. Hemen yumurtalı peteğin sağında güzel bir kemer var. Tabii şu sol tarafta 1, 2, 3 petek arkadaşlar. Fazla dokunulmamış. Onlar orada boş duruyorlar. Muhtemelen oranın stoğu da eksilmemiştir. Değerli arkadaşlar, bu da diğer bir peteğimiz. Burada da yumurta var mı diye bakıyorum. Evet, burada da anarı atmış mı? Maalesef henüz atmamış. Demek ki daha yeni yeni yumurta atılıyor arkadaşlar. Bu peteğin sağ tarafında yumurta var ama solunda yumurta yok arkadaşlar. Olsaydı arılar buna bakabilir miydi? Muhtemelen bakabilirlerdi ama ana arımız henüz oraya kadar yumurtayı genişletmemiş.
Şimdi arkadaşlar kovan salkımının hemen altında ölü arı yığıntıları oluşabiliyor ve arılar bunu temizlemekte gerçekten zorlanıyorlar. Bizim bu konuda arılara yardımcı olmamız lazım değerli dostlar. Çünkü bu ölü arı yığınları hem kovanın sağlığını tehdit ediyor, bakteri üremesine neden oluyor. Arıların çok fazla zamanını alıyor arkadaşlar. Bir de temizlenmesi oldukça zor olabiliyor. Çünkü hem arılar ölen arıları temizlemeye çalışırken vakit harcıyorlar, enerji harcıyorlar değerli dostlar. Hem de oradaki bakterilere temas etmek zorunda kalıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bir de o ölü arı öbeği kovan içerisine tabi kuru bir havanın oluşmasına engel oluyor. Hava sirkülasyonuna engel oluyor. Arkadaşlar bir de kovanlarda lokal ölümler var. Mesela bu kovanımın sağlığı iyi görünüyor. Bakın 3 çerçevede güzel arı var. En sağda kemer var. Gayet iyi. Fakat şu petekte böyle kısmi arı ölümü var. Şöyle dikkat edersek değerli dostlar. Şurada peteğin gözüne girmiş ve ölmüş arılar var. Bayağı da var. Bu petekte de yiyecek bitmiş değil aslında. Şurada polen var. Hemen burada bal kemeri ve içeride polen kemeri var. Arkadaşlar peteğin iç tarafında da şurada polen ve az miktarda bal var. Fakat şurada da arılar ölmüş. Petek içerisinde hala ölü arılar var. Dolayısıyla sağ taraftaki, yani salkımı şöyle ikiye bölersek sağ kısımdaki arılar yaşıyor ama sol kısımdaki arılarda ölme olayı gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani kovanın böyle bir kısmı da ölüp bir kısmı kalabiliyor. Ve bu kovanın dibinde de arkadaşlar ölü arılar var. Şimdi benim asıl bu ana arı kontrolü, besin kontrolü ve temizlik kontrolü 3 konum var. Şöyle arkadaşlar, bakın müthiş bir polen stoğu var. Yani şu çerçevede müthiş polen stoğu var. Bal kemer şeklinde az kalmış ama harika polen stoğu var. Fakat ciddi ölüm olmuş. Yani salkımın sol tarafında ciddi ölüm olmuş. Şimdi bir şey daha size yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar kovanımın işte salkımın sol bölümünde dip tahtasında şöyle görüyoruz. Epeyce ölü arı var. Şimdi evet, arılar bunları temizler ama çok fazla emek harcayacaklar. Çok fazla zaman harcayacaklar ve bunlar burada bir soğukluk oluşturuyor. Kuru hava oluşumuna engel oluyor arkadaşlar. Nem oluşturuyor. En kötüsü de hastalık oluşturuyor. Şimdi arılara bakarken bizim bu dönem Kritik. Yani ana arı anlamında kritik, besin anlamında kritik. Aç kalırsa ölür, anasız kalırsa zamanla azalır, kovanımız üremez. Ve temizlik anlamında da bu şekilde sorunlar yaşayabiliyoruz. Eğer bu öbek kovanın tam girişinde olsaydı arkadaşlar, kovanın giriş çıkışına da engel olacaktı. Dolayısıyla arıcılar ne yapması lazım? Kovan uçuyor mu bakması lazım. Kovanın hemen giriş deliğinde böyle arı öbeği, ölmüş arı öbeği var mı ona da bakması lazım. İçeride de şöyle bir manzara olabileceğini düşünmesi lazım. Yani kovanın bir kısmı ölmüş, bir kısmı hayatta arkadaşlar. Ama kovanın hayatı garanti mi? Evet, risk altında değil. Yeteri kadar balı kemeri var. Yavru atmaya başlamış. Poleni var. Belki biraz destek isteyebilir. Ama şu ölü manzarayı arkadaşlar bizim burada tutmamamız lazım. Bunu hemen temizliyorum. Evet arkadaşlar, kovanımın dibini temizledim. Bir spatula. Buna böyle hamur için esranda diyoruz. Çok güçlü bir kazıma aparat arkadaşlar. Bununla ölü arıları bir kenara topladım ve dışarıya çıkarttım. Şöyle bakarsak işte bu kadar bir arı ölmüş arkadaşlar. Miktar olarak ne diyebiliriz? Belki 200 tane falan vardır. Belki 300 vardır, bilemiyoruz. Saymamız lazım. Ama epeyce bir arı. Bunlar kovan içerisinde dursaydı arılar bunu temizlemek için belki 2-3 gün uğraşacaklardı. Belki soğuk dalga gelecek, günlerce içeride kalabilirdi arkadaşlar. Şimdi bu kovanımın önünde ne kadar ölü var ona bakmak istiyoruz. Arkadaşlar kovan önünde çok fazla ölü arı yok. Şöyle bakarsak eğer kovan uçuş tahtasında da çok yığıntı yok. Yere bakarsak yerde de çok yığıntı yok. Dolayısıyla biz dışarıya bakarak kovan içerisinde ne kadar arı öldüğünü tahmin edemeyebiliyoruz. İşte bu kadar ölü arı varmış ve bizim dışarıdan bunu anlamamız mümkün değildi. Ama ben standart bir bakım her kovana yapıyorum. Ana arısına, yiyeceğine ve bu şekilde ölü miktarı nedir ona bakıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu en soldaki peteğe de bir bakalım beraber. Buyurun. Burada da çok güzel bir kemer var. Yani yarısı sırlı. Fakat şu aşağıdaki polenler var. Şu en arka köşedeki polenlerin de üstü küflenmeye başlamış. Şu iç tarafa bakarsak çok güzel sır var. Sırın biraz da açmışlar. Şu alttaki arkadaşlar ciddi bir sır birikintisi var burada. Çok güzel bir stok var. Ve burada da çok fazla polen var arkadaşlar. Şimdi bu poleni bizim kuluçkaya yaklaştırmamız lazım. Şimdi bunun hemen içindeki peteklerde işte arılar ölmüştü. Dolayısıyla oralardaki petekler, bakın şu petekler boştu mesela. Yiyecek olarak azdı. Polen var ama yiyecek az arkadaşlar. Bunları da daha sağa çekeceğim. Çünkü şu duvara çekersem burada <clears throat> küflenme olabiliyor.
Duvar tarafına şu karakovan peteğini koyuyorum arkadaşlar. Buradan uzaktan arılar ulaştıkça çeksinler, taşısınlar. Ve bu boşluk tarafına da bir strafor koymak istiyorum arkadaşlar. Bir strafor bulmam lazım. Arkadaşlar zaman zaman kovanlara koyduğum bu strafor malzemem var. Beyaz strafor, kaba bir malzeme. Oldukça iyi yalıtım ve dolgu işi yapıyor arkadaşlar. Bunu da bu duvar kenarına koyuyorum ki burası kuzeye geliyor bu duvar. Ve arılar orada nem alabiliyor. Straforu buraya koydum. Tabi arılar genişledikçe onu çıkartmam lazım. Çünkü zamanla kemirebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar burayı tekrar düzenliyoruz. Ne yaptık? Ballı petek, işte kuluçkaya olabilecek bir petek. Sonra tabii şu ballı ve polenli petek. Sonra şu peteğimizde yavru vardı arkadaşlar. Şu petekte de yavru olabilirdi. Yani yavru atımına hazır boş gözler olan bir petek arkadaşlar. Şimdi kovanımızı tekrardan düzenledik. Hemen yanına şu ballı peteğe koyuyoruz. Değerli arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Yavrulu petek yanında yavruya hazır polenli, ballı polenli. Bu da ballı polenli arkadaşlar. Şimdi buradan arıların öldüğü kısımdan olan bazı petekler var. İki petek var. Mesela şurada içinde hala ölü arılar var. Bunu kovanda bırakmamayı düşünüyorum arkadaşlar. Onların temizlenmesi ya da kesilip atılması gerekiyor. Çünkü bu yüzde de var. Burada da az bir şey var. Ama şu petekler, şurada da polenler var. Bunları kullandırmayı düşünebilirim. Fakat şu siyah peteğin kovanda çok durmasına gerek yok. Bunu almayı düşünüyorum. Aldım dışarıya arkadaşlar. Şimdi şu peteğe bakarsak bu petek daha iyi durumda. Bal kemeri var, polen var. Şurada birkaç arı ölmüş. Onları yüzeyde olduğu için temizledik arkadaşlar. Evet, şimdi çok ciddi bir polen stoku var petekte, bal var arkadaşlar. Bunu da arılara rahatça kullandırabiliriz. Dolayısıyla bunu da bu kenara koydum. Şimdi kovandaki ölü arıları dışarı çıkarttık. Ana arıyı kontrol ettik. Sağlıklı yumurtluyor. Balları, polenleri kuluçkaya yaklaştırdık. Buraya strafor koyduk arkadaşlar. Ve en güzeli de bu peteği dışarı çıkartmış olduk. Çünkü içinde ölü arılar hala var.
Evet. Sıvı ballar da biraz arının üstüne döküldü. Bu da <clears throat> hırsızlardan kalan besinli peteğimiz arkadaşlar. Bunda da az bir şey hala var. Şurada dursun. Temizlesinler. Çünkü arıyı çırpalım derken biraz da çok sulu olduğu için arının üzerine geldi. Arkadaşlar kekimizi de yine şöyle yakın bir yere koyuyoruz. Kovanımızı bu şekilde gelişime bıraktık arkadaşlar. İlerleyen zamanda tekrar bir besin kontrol yapacağız. Şu anda ana arısı sağlam. Ölmüş arıları da dışarı çıkarttık. Bizim için gerçekten bu önemliydi. Arkadaşlar ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Bereketli sezonlar diliyorum.